Şu an telefonunu böyle tutuyorsan aslında omurgana fark etmeden yük bindiriyorsun. Kamburluk yani kifoz, göğüs omurlarının öne doğru aşırı eğilmesiyle oluşan bir duruş bozukluğu. Ama asıl soru şu, bu şekil değişikliği nasıl oluşuyor? Öne eğildiğinde başın ağırlığı omurganın ön tarafına biniyor ve zaman içinde göğüs kasları kısalırken sırt kasları zayıflamaya başlıyor. Bu dengesizlik omurgayı öne çeken bir kuvvet oluşturuyor. Omurlar arasındaki diskler öne doğru daha fazla sıkıştığı için gövde doğal kıvrımını koruyamaz hale geliyor. Bilimsel araştırmalar uzun süreli öne eğilmenin sırt ekstansör kaslarının aktivitesini %30'a kadar düşürdüğünü gösteriyor. Ayrıca yapılan başka bir çalışma, ekran kullanımının artmasıyla birlikte torasik omurga kıvrımının her yıl ortalama 1 ila 2 derece ilerlediğini ortaya koyuyor. Başını sadece 2 ila 3 santimetre öne eğdiğinde boyun omurlarına binen yük 2 katına çıkıyor. 10 santimetre öne eğdiğinde bu yük neredeyse bir bowling topunu boynunda taşımakla aynı. Kaslar yoruluyor, bağ dokuları geriliyor ve zamanla bu öne eğilme alışkanlığa dönüşüyor. Vücut en çok hangi pozisyonda duruyorsa ona uyum sağlamaya başlıyor. İşte kamburluğun temel mekanizması tam olarak bu. Kifoz sadece görünüşü etkilemiyor, akciğer kapasitesini azaltabiliyor, nefes almayı zorlaştırabiliyor ve boyun sırt ağrılarını artırabiliyor. Çözümü var mı? Evet, kısa egzersizler, ergonomik oturuş ve ekranı göz hizasına almak omurganın yükünü dramatik şekilde azaltabiliyor. Kısacası, kamburluk kader değil. Omurganı doğru kullanırsan vücudun sana teşekkür eder.